Arkadaşlar herkese merhaba. A Y T konularına biliyorsunuz devam ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz hizmet sektörünün ekonomideki yeri. Bu konuyu beraber göreceğiz. Evet, şu görseli buraya alalım. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar hizmet sektörü biliyorsunuz önemli bir sektör. Bir ülkenin gelişmişliğini anlayabilmemiz için tarım sektörü var, sanayi sektörü var, hizmet sektörü var. Hizmet sektöründe çalışanların oranı ne kadar fazla ise, hizmet sektöründen elde edilen gelir ne kadar fazla ise bu ülkeye o kadar gelişmiştir anlamına geliyor. Gelişmiş ülkelerde hizmet sektörünün gayri safi milli hasıla içindeki payı, yani buradan elde edilen gelir, tarım ve sanayi sektörüne göre çok daha fazladır. Mesela Danimarka gelişmiş bir ülke, hizmet sektörü yüzde yetmiş altı, Hollanda gelişmiş bir ülke, hizmet sektörü yüzde yetmiş sekiz. Peki bizim ülkemizde durum nedir arkadaşlar? Evet, Türkiye'de tarımda çalışanların gayri safi milli hasıla içindeki payı bin dokuz yüz yirmi üçte elli birmiş. elli bir. Evet, tarım çok önemli. Tarımdan elde ettiğin gelir çok yüksek. Ne zaman hocam? Cumhuriyet'in ilk zamanlarında. iki bin on altı yılına kadar geriliyor, geriliyor, geriliyor. Fakat buna dikkat edin. Bu gerileme oransal bir gerileme. Miktarsal bir gerileme değil. Ne demek istedim? Bazı arkadaşlar hemen anladılar. Yani yüzde olarak yüzde sekize düşüyoruz. Fakat tarımdan elde ettiğimiz para aslında toplam ciro büyüdüğünden dolayı aslında artış gösteriyor. Buna da çok dikkat etmeniz lazım. Bu kelimeler, şifreli kelimeler bizi sınavda ters köşe yapabiliyor. Aynı dönemde hizmet sektöründe çalışan şey gayri safi yurt içi hasıladaki payı otuz yediden yetmişe çıktı. İşte bu bizim ülkemizin kalkındığını gösteren önemli bir kanıt. Hizmet sektörü içerisinde ise en çok para kazandığımız, en çok gelir elde ettiğimiz kısım tabii ki ticaret arkadaşlar. Parayı ticaretten kazanıyoruz. Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ticari ilişkilerde kolaylık sağlayan Gümrük Birliği Anlaşması Türkiye ticaretinde Avrupa Birliği ülkelerinin büyük bir yer kaplamasını sağlıyor. Türkiye'nin ticaret ortakları içerisinde Avrupa Birliği birinci sırada yer alıyor. Evet, biz Avrupa Birliği'ne üye değiliz. Bizi Avrupa Birliği'ne almadılar. Fakat aramızda ticaret bağı oluşturabilmek için, ki biz bu anlamda önemli bir ülkeyiz, Gümrük Birliği Anlaşması yapıldı ve mal alışverişinde gümrük vergisi uygulanmadan doğrudan bu ülkelere mal satma avantajı Avrupa Birliği tarafından bize sağlanmış oldu. Tabii ki bu ülkemiz ekonomisi adına, ülkemiz ticareti adına çok büyük bir avantaj bize sağlıyor.
İşte bakın bunu rakamlarda görmek mümkün. İşte bakın kimlerle ticaret yapıyoruz. En çok ihracat yaptığımız, en çok mal sattığımız ülke Almanya, İngiltere, İtalya, Irak geliyor komşumuz. Sonra gene bir Avrupa Birliği üyesi İspanya. İşte Gümrük Birliği Anlaşması'nın bize olağanüstü faydalarını burada görüyorsunuz. En çok nereden mal alıyoruz? Mal alırken tabii ki ihtiyaçlarımız oluşuyor. Avrupa Birliği değil, Rusya'dan alıyoruz. Neden? Doğalgaz, petrol, Çin. Almadığımız bir şey yok çok şükür Çinlerden her şeyi alıyoruz. Almanya tabii ki. A B D özellikle silah, bazı ilaçlar. İtalya yine bir Avrupa Birliği üyesi olmuş oluyor. Bunlar da en çok ithalat yaptığımız. Demek ki en çok malı Almanlara satıyoruz. En çok malı Ruslardan alıyoruz ve zaman zaman bu çizgi değişebiliyor yıllara göre. Çinliler de bazen geçiyor, birinci sırayı alıyor. Ulaşım etkileyen faktörler neler? Arkadaşlar ticaret dendiği zaman tabii ki en önemli kalemimiz burada ticaret. Ulaşım altyapısının kurulması ve ulaşım sistemlerinin gelişmesi üzerinde etkili olan faktörler doğal ve beşeri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hava yolu var, deniz yolu var, kara yolu var. Doğal faktörler, coğrafi konumumuz ya da oranın coğrafi konumu, yeryüzü şekilleri, dağlık mı, düzlük mü, iklim şartları, ılıman mı, karasal mı? Beşeri faktörler, yani insanla ilişkili demek beşeri. Ekonomik faaliyetler, nüfus ve yerleşme, teknolojik gelişmeler, bunlar bizim ülkemizde ulaşımı etkileyen faaliyetler oluyor. Evet, peki Türkiye'de ulaşım sistemlerinin gelişmesine şöyle biraz tarihi derinden alırsak böyle neler neler olmuş. Türkiye tarih boyunca birçok medeniyetin ev sahipliği yapması ve önemli bir jeopolitik konuma sahip olması nedeniyle ulaşım konusunda oldukça zengin tarihsel izler barındırıyor. Anadolu, bu topraklar Doğu ile Batı'yı birbirine bağlamış her zaman. Dolayısıyla bu topraklar üzerinde çok ciddi ulaşım sistemleri karşımıza çıkmış. Evet, şimdi gelelim ülkemizde karayolların durumunu şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ülkemizde en yaygın ulaşım türü karayoludur. Yük taşımacılığın yüzde yetmişi, evet tırlar, kamyonlar, yolcu taşımacılığının yüzde doksanı arabalar, otobüsler, evet karayolu arkadaşlar yapılmakta. Aslında bu bizim için çok cazip bir ulaşım sistemi değil. Karayolu bize çok pahalıya mal oluyor. Her anlamda. İşte benzin, mazot, petrol dışarıdan alıyoruz. Araçların birçoğunun lisans hakkı dışarıda, dışarıdan alıyoruz. Yollar asfalttan yapılıyor, petrol dışarıdan sık sık bozuluyor. Çok sık kazalara, ölümlere, can kayıplarına, maddi hasarlara neden oluyor. Aslında Karayolu çok cazip bu anlamda değil ama çok büyük bir avantajı var. Seni evinin kapısının önüne kadar getiriyor. İşte bu özelliği sayesinde karayolu oldukça yoğun rağbet görüyor. Peki hocam ülkemizin en yoğun karayolu bölgeleri neresi? Çatalca Kocaeli. Bu ismi şunu fark ettim. Arkadaşlarımız Çatalca Kocaeli deyince hemen bu bölge aklına gelmiyor. Bu beni biraz şaşırtıyor. Demek burada biraz eksikliklerimiz var. Çatalca Kocaeli dendiği zaman İstanbul aklımıza gelecek. Özellikle İstanbul, sonra Kocaeli, Yalova, Bursa şu hat. Ama şu platonun adı Çatalca Kocaeli. Yarısı burada Avrupa'da, yarısı Anadolu'da. Kocaeli'nin bulunduğu şu sağ merkezde İstanbul. En yoğun burası. Ankara başkent. İzmir Ege'mizin en önemli ticaret merkezi ve Çukurova, Hatay, Adana, Mersin. Buralar arkadaşlar ülkemizin en yoğun karayolu sistemlerine sahip. En seyrek olan da malumunuz tabii ki Doğu Anadolu bölgesi. Hem özellikle arazi şartlarından, iklim şartlarından, ekonomik şartlardan dolayı oralarda oldukça seyrek. Demir yolu aslında kara içerisinde en cazip, en ekonomik olan ulaşım sistemi demir yoludur. Ülkemizde ilk defa bin sekiz yüz elli altı yılında İzmir'le Aydın arasına döşenmiş arkadaşlar. Aydın'ın o değerli tarım ürünleri İzmir limanına getirilip buradan gemilerle dünyaya açılıyordu. O yüzden Aydın-İzmir arası son derece önemli. İlk burada yapılmış bakın. Sonra hızlı tren teknolojisi geçiyor iki binli yıllarda. iki bin dokuz yılında hızlı tren Ankara ile Eskişehir arasındaki ilk yapılan hattı meydana getiriyor. Şu an ülkemizde on iki bin beş yüz otuz iki kilometre demir yolu ağ uzunluğu var. Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan diyoruz ama arkadaşlar biraz da kendi kendimizi gaza getiriyoruz herhalde. Biz öyle demir ağları falan sahip değiliz arkadaşlar. İki tane tel çubuk diyelim. Hani çok da hani küçümsemeyelim ama ortalık burada görünüyor. Görünen resim çok da kılavuz istemiyor arkadaşlar. Biz bu anlamda çok güçlü bir ülke ne yazık ki değiliz. Çok geri kaldık, çok geri bırakıldık belki de bu noktada. Kesinlikle bunu çok hızlı halletmemiz lazım. Evet, şimdi sınavlarda en çok ne geliyor? Demir yolunun olmadığı, hatların olmadığı bölgeler zaman zaman sorularda bize geliyor. Bakın bu bölgede, yani Antalya'da, Muğla'da demir yolu yok arkadaşlar. Çok kötü. Antalya, Muğla. Evet, başka? Doğu Karadeniz'de Trabzon, Rize, Artvin, Ordu yok arkadaşım, yok.
Çanakkale, Çanakkale, Çanakkale yok. Arkadaşım burada da yok. Evet. Son olarak da e, Hakkari. Şurada yok. Burada yok. Şöyle ezberleyelim. Köşeler. Sağ alt köşe, sol üst köşe, şey sağ üst köşe, sol alt köşe ve sol üst köşe. Köşeler. Birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe, dördüncü köşe. Arkadaşlar köşelerde demir yolu ağımız ne yazık ki yok arkadaşlar. Buna özellikle çok dikkat edin. Özellikle çok dikkat edin. Sınavlarda bize bunu özellikle soruyorlar. Demir yoluyla gidemediğimiz yerler. Hakkari, buradan alın, Ordu'dan alın, hop da Artvin'e kadar. Alt köşe Antalya, Muğla ve üst köşe Çanakkale. Buralarda demir yolumuz yok arkadaşlar. Evet, geldik hava yoluna. Burada da ilk ülkemiz içindeki sefer İstanbul, Eskişehir, Ankara arasında yapılmış. Uluslararası ilk seferde Ankara, İstanbul, Atina arasında gerçekleşmiş. O günden bu yöne e, hava yolu ulaşımımız gelişmeye kaydetmekte. Deniz yolları uluslararası ticarette en ucuz, en mantıklı olan ulaşım sistemi aslında deniz yolu arkadaşlar. Evet, bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabotaj kanunu ile bütün limanlarımızın, deniz işletmemizin bizim tarafından yapılabilmemizle ilgili kanun çıkarıldı. O yüzden biz bu dönemi denizcilikle ilişkili kabotaj kanunu kutluyoruz. Bir bayram gibi bu dönemi, bu tarihi kutluyoruz. Türkiye ticaretinin yüzde altmış beşi deniz yoluyla gerçekleşmekte. Çünkü çok büyük gemiler var. Çok uzak mesafelere çok uygun rakamlarla mal taşımanın yolu deniz yoludur. Unutmayın, en ucuz deniz yoludur. Sonra demir yoludur. Sonra kara yoludur ve en pahalı olan ulaşım sistemi ise hava yolu olarak karşımıza çıkmakta. Evet, bu ulaşımlarla ilgili iki tane farklı bir taşımacılık var deniz yolunda. Mesela bir ro-ro taşımacılığı dediğimiz, şurada gördüğünüz. Hocam ro-ro taşımacılığının özelliği araç taşıyoruz biz burada. Ro-ro taşımacılığında araç, arabadır, kamyondur, işte makinelerdir. Evet, araç. Ülkemizde ilk defa Haydarpaşa İstanbul ile İtalya arasında gerçekleşmiş ilk ro-ro taşımacılığı. İkincisi kruvaziyer taşımacılık. Burada da arkadaşlar denizde dev otel gemiler var. Bunlara biniyorsunuz. Sahil sahil sizleri günlerce belki haftalarca gezdiriyor. Ülkemizde İstanbul, İzmir, Çeşme, Kuşadası, Bodrum, Marmaris, Alanya, Antalya gibi illerimizde ve şehirlerimizde e, e, kruvaziyer e, gemiciliği yapılmakta. Bu da deniz turizmi anlamında turizm için son derece kıymetli, önemli.
Evet, şimdi geldik arkadaşlar borularla bir şeyi bir yerden bir yere taşıma. En avantajlı taşıma sistemlerinden bir tanesi tabii ki boru hatlarıyla olan arkadaşlar. Boru hatlarıyla e, petrolü taşıyabilirsiniz, doğalgazı taşıyabilirsiniz, su taşıyabilirsiniz tabii ki. Hatta maden cevheri bile kısa mesafeli olarak taşınabilmekte boru hatlarıyla, ama biz bugünkü dersimizde petrol ve doğalgaz enerji kaynaklarının taşınmasını beraber göreceğiz. Bir, petrol taşıdığımız çok eski ve önemli bir hattımız var. Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı. Kuzey Irak'taki Kerkük şehrinin petrolleri, evet, bu gördüğünüz hat üzerinden Adana'nın Ceyhan ilçesine getirilmekte, Yumurtalık'a bırakılmakta. Kerkük Yumurtalık boru hattı bize Irak petrollerini getiriyor arkadaşlar. Bu petrolleri biz kendimiz de satın alıyoruz. Uluslararası pazara ulaşmasına aracılık da yapıyoruz ve her şekliyle bize büyük avantajlar sağlıyor bu boru hattı. Evet, bir diğeri, burası da bizim kardeşimiz, kardeşimiz burası bizim Azeri kardeşlerimize destek veriyoruz. Burası Kafkasya ya da Hazar Havzası. Burası arkadaşlar petrol ve doğalgaz bakımından çok zengin. Azeriler burada çıkarılan petrolleri bizim yardımımızla satıyorlar. Neden hocam? Çünkü Azerbaycan'ın denizlere bir sınırı yok. Yani Hazar aslında biliyorsunuz bir deniz değil bir göl arkadaşlar. Dolayısıyla dışarıdan yol çıkması lazım. Ermenilerle aramız iyi olsaydı belki buradan hat geçecekti ama Ermeniler aramız iyi olmadığı için Bakü, Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten üzerimizden kuzeyden Erzurum üzerinden Adana'ya, gene Ceyhan'a petrol nakil bölgesine getirilmekte. Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı Azeri petrollerinin buraya taşınmasına avantaj sağlıyor. Evet, doğalgaz arkadaşlar Türkiye ve Yunanistan. Evet, bu doğunun doğalgaz zenginliğini batıya yani pazara ulaştırabilmek için Türkiye ile Yunanistan arasında bir doğalgaz boru hattı e, yapıldı arkadaşlar. Evet, Rusya, Rusya bizim için en önemli doğalgaz tedarik eden ülkelerin başında geliyor arkadaşlar. E, üç hat var. Bunlardan bir tanesi Batı hattı diye karşımıza çıkıyor. Rusya'dan Ukrayna üzerinden Moldova, Romanya, Bulgaristan üzerinden Trakya'dan ülkemize giriş yapıyor. Bu hatta Batı hattı diyoruz biz. Kara üzerinden dolaşıp gelen bu hatta Batı hattı diyoruz. Hamitabat, Ambarlı, buralarda biliyorsunuz e, doğalgaz çevrim santrallerimiz var. Bunun üzerinden ülkemize doğalgaz geliyor.
Türkiye, İran, evet komşumuz İran, doğu komşumuz, en eski sınırımızın olduğu ülke İran arkadaşlar. İran doğalgazı da Doğu Anadolu bölgesinden Van üzerinden ülkemizin Erzurum'daki ana hatta bağlanmakta ve buradan ülkemize bu doğalgaz yayılmakta. İran gazı arkadaşlar. Evet, bir diğeri Bakü, Tiflis, Erzurum. Bize, bize dostumuz Azerbaycan'dan sadece petrol gelmiyor, doğalgaz da geliyor. Aynı hat belirli bir noktaya kadar aynı hattı takip ediyoruz. Yine Bakü, Tiflis, bu sefer Erzurum hattına bağlanmış oluyor. Petrol yumurtalığa geliyordu, Ceyhan'a geliyordu ama bu doğalgaz Erzurum hattına bağlanmış oluyor. Demek ki biz Azerilerden hem petrol alıyoruz hem de doğalgaz alıyoruz. Ruslardan aldığımız ikinci hat arkadaşlar mavi akım diye geçer. Arkadaşlar bu hat denizin altından geçiyor. Karadeniz'in altından gelen hat bize Samsun üzerinden Ankara hattına bağlanan doğalgaz boru hattıyla birleştiriliyor. En büyük hatlardan bir tanesini oluşturuyor. Adı Mavi Akım. Rusya doğrudan Karadeniz altından bize doğalgazı gönderiyor. Evet, Türkiye'mizin en büyük projelerinden bir tanesi. Adı TANAP. TANAP. Trans Anadolu arkadaşlar. Trans Anadolu. Azeri kardeşlerimizin ürettiği doğalgazın Avrupa pazarına ulaşması için geçmesi gereken ülkemiz üzerinden meydana gelen bu boru hattına TANAP diyoruz. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı diye bunu e, söyleyebiliriz. Azeri Şahdeniz dediğimiz bu bölge e, Hazar içerisindeki buradan üretilen çıkarılan doğalgazı Avrupa para pazarına götürüyoruz. Bu TANAP projesi Türkiye'nin jeopolitik önemini artırdı. Yani Avrupa için daha kıymetli bir yere bizi koydu. Çünkü onların enerji ihtiyacını bu hat üzerinden bizler yardım ederek Avrupa pazarına ulaştırmış oluyoruz. Türk akım. Evet, Rusya'dan bize gelen üçüncü akımın adı Türk akım. Gene Rusya Karadeniz'in içerisinden Avrupa'ya gönderdi. Bulgaristan üzerinden gönderdi. Güney akım vardı. Bu ortak hattan Türkiye'ye giden kısmı ayrılıyor ve Trakya üzerinden tekrardan bize bu hattımıza dahil olmuş oluyor. Buna da Türk akım e, boru hattı adını veriyoruz. Üç tane hat var. Mavi akım, Türk akımı ve Batı hattı olmak üzere Ruslar bize üç koldan doğalgaz gönderiyorlar. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz da burada bitmiş oldu. A Y T'nin bir konusunu daha hallettik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.